Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türk ve Mısırlı yetkililer pazartesi günü Doğu Afrika ve Libya üzerine iki tur görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede Somali'deki son durumda ele alındı. Mısır Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada görüşmelerin Afrika Boynuzu ve Kızıldeniz bölgesine odaklandığı belirtildi. Görüşmelere Mısır'ın Afrika İşlerinden sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısı İhab Ayat ve Türkiye Dışişleri Bakanlığı Doğu ve Güney Afrika Genel Müdürü Elif Ülgen başkanlık etti. Mısır Dışişleri Bakanlığı, iki tarafın Afrika Boynuzu bölgesinde güvenlik ve istikrarı korumanın yolları, ve Kızıldeniz'de deniz taşımacılığın yeniden normal seviyelerine dönmesini sağlamayı konusunda ortak bir zemin ve anlayışa ulaştıklarını belirtti. Açıklamada Türkiye ve Mısır'ın Afrika Boynuzu ve Kızıldeniz'deki ortak hedeflerine ulaşmak için çeşitli düzeylerde işbirliğini güçlendirecekleri, ve Somali'yi terörle mücadele ve ulusal ordusunu kurma çabalarında destekleyecekleri vurgulandı. Libya konusunda ise iki ülke Libya halkının çıkarlarını gerçekleştirecek şekilde istişareleri sürdürme ve görüş alışverişinde bulunma konusunda mutabık kaldı. Son dönemde Türkiye ile Mısır arasında normalleşme sürecinin ardından iki ülkenin başta Libya ve Doğu Afrika olmak üzere çeşitli bölgelerde işbirliğini güçlendirdiği dikkat çekiyor. MEPA News'e göre, Mısır özellikle yeni dönemde Eş-Şebab'a karşı savaşta Mogadişu yönetiminin en büyük askeri destekçilerinden biri olarak öne çıkıyor. Mogadişu yönetimi, sahada asker bulunduran en büyük askeri destekçisi Etiyopya ile sorunlar yaşamasının ardından yeni müttefik arayışı içerisine girmişti.